Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün size yastık kılıflarımı tanıtacağım. Ee, gördüğünüz gibi bu yastık kılıfları. Aslında bunlar benim değildi. Bunları ben e, buradan e, internet sayfasından hediye veriyorlardı Almanya'da burada. E, ve e, gittim aldım. E, yani hepsi bedava. E, ikinci el ama hiç belli değil ikinci el oldu. Bakın arkadaşlar ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ve hepsi de modern e, bir şey. Hepsi de modern. Ve e, bunlar e, nasıl diyeyim, hepsini de yıkadım. Tabii ki de yıkanmadan olmaz. Sonuçta Almanların bunlar. Yani Almanlar biraz pis olduğu için. E, evet. Göz gibi yumuşacık. E, ilk önce şunları göstereyim size. Bunlar böyle tüylü, düğmeli. Aynı şekilde bu da var ama biraz farklı. Bu daha çok parlak. Bu biraz daha böyle mat gibi. Kadife gibi. E, iki tane de böyle koyu lacivert var. Ve yumuşacık. Bunlar çok e, tüylü ve yumuşak olanlar. Bir tane de burada var tüylü yumuşak. Biraz onu göstereceğim size. Ee, bunlar da arkadaşlar. Şöyle açayım bunları da ben hepsini. Evet, bu biraz tüylü böyle. Biraz sert, yani o kadar alttakiler kadar yumuşak değil. Böyle sarı bej renginde. Şöyle. Ondan sonra bu var. Böyle çizgili desenli. Bunlar e, modern bu aralar. Çok burada e, Almanya'da koltukların desenleri de e, böyle. Yeni çıkmış koltuklar. Türkiye'deki moda, modayı şu an bilmiyorum. E, arkası böyle. İki tane bundan var. Biri de böyle arkadaşlar. Bu da böyle sert, e, pamuk ipliği gibi, keten gibi sert bir kumaş. Ama çok kaliteli. Bir de bu arkadaşlar. Ee, bunun şeyini siz bilin. Ee, yoruma yazın arkadaşlar. Türkçesini bilmiyorum tam. Almancası Leinen olması lazım. Ee, Leinen kumaşı da. Kumaşı. Leinen. Ee, Türkçesi Türkçesi. Aklıma gelmedi. Evet, böyle bir şey. Çok güzel bu da. Ve böyle mavi beyaz desenleri var. Bunlar da biraz boho, hippie tarzı. Şöyle mandala var üstünde. İkisi aynı. Bunlar biraz böyle naylonsu gibi, akrilik gibi bir şey. Zaten böyle bakınca belli, parlak böyle. Ama hiç tüylenmemiş. Bilmiyorum yani, kadın bence bayağı kullanmıştır bunlar ama hiç tüylenmemiş yani, bayağı kaliteli. Evet, arkası da böyle aynı. Ee, mesela bunları e, koltuğun üstüne koyarken renk olarak mesela seçmek seçmek olur. Mesela diyelim ki Bu koyu lacivertler ve koyu lacivert beyaz olanlar yakışır bence. Hepsi bir araya. Ve yanına belki şunlar da olabilir. Ya böyle koymak olur. Veya şöyle bu tonlar. Bej sarı tonları olur arkadaşlar. Şöyle bunu sarıyı beji koyduk. Beyazları koyduk ve bohoyu koyduk mandalaya arkadaşlar. Evet. Nasıl? Beğendiniz kesin tarz uyumunu. Bunlar bir takım. Bunlar bir takım bence. Öyle güzel olur gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.